Herkese merhaba arkadaşlar. Banyo temizlik videomuza hoş geldiniz. Özlem daha önce salonu temizlemiş. Ben o gün yoktum. Tek başına temizleyip açmış, kapatmış, bitirmiş videoyu falan filan. Şimdi ben de banyoyu temizleyeceğim. Temizlik malzememiz burada. Şu yeşil çok iyi. Bunu bana kayınvalidem verdi. Çok hoşuma gitti. Çok güzel temizliyor. Bir de sevdiğim temizlik malzemeden Cif. Onu da tek geçiyorum. Banyoyu az önce ben elektrik süpürgesiyle çektim. Yanlış duymadınız. Elektrik süpürgesiyle çektim. Şimdi de temizlemeye çalışacağız. Klozeti, duşakabinin içini, lavaboyu, yerlerde şöyle bir silip çıkacağız. O zaman başlayalım.
Küçük çaplı banyo temizliğini bitirdim. Şimdi klozet temizleyeceğim. Onu sizle paylaşmasam çok daha doğru olur diye düşünüyorum. Mutlaka hatalı yanlış yaptığım yerler vardır. Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Şurada bir video var. Şurada da video var. Bunları da kaçırmayın derim. Hoşça kalın.